Canlı İddaa Tahminleri kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Dentist. Tekrardan sizlerle birlikteyim. Bugün 14 Ekim Cuma günü için hem rolling açısından hem de rolling dışı kombineci arkadaşlarımız için kombine bahisleri veya farklı bahis arayan arkadaşlarımız için de farklı bahislerin analizini yapacağım. Bugün toplamda sizlere 5 tane karşılaşma seçtim. Karşılaşmalarımıza geçmeden önce uyarılarımı yapmak istiyorum. 18 yaşından küçük arkadaşlarımız lütfen dışarı davet ediyorum sizleri. Burası sizler için uygun değil. Aynı zamanda bugün verecek olduğum tercihler ve verecek olduğum analizler kendi analizlerim, kendi bahislerim olacaktır. Lütfen bunları değerlendirmeden önce kendi yorumlarınızı, kendi analizlerinizi de katabilirsiniz. Şimdiden aynı fikirdeysek bol şanslar diliyorum. Bugün hani analizini yapacağım maçlara geçmeden önce şunu da söylemek istiyorum. Hani gerçekten çok iyi ilerliyoruz. Gerçekten hani başarı yüzdemizin ben yüksek olduğunu düşünüyorum. Hem rolling açısından başarı yüzdemiz yüksek, hem de rolling dışı verdiğim analizlerde hani kombineci arkadaşlarımız için hem de hani daha ideal tercihler olarak hani rolling dışı bahislerde ideal tercihler anlamında da başarı oranlarımız gerçekten çok yüksek. Çok iyi de ilerlediğimizi düşünüyorum. Yani bu türdeki yorumlarınızı da hani desteklerinizi veya eleştirilerinizi yorumlar kısmında bekliyorum. Hani yorumlarınız benim için değerli biliyorsunuz zaten. Bugün toplamda söylediğim gibi 5 tane karşılaşma seçtim sizlere. İlk önce bu karşılaşmaların hangileri olduklarına bakalım beraber. İlk karşılaşmamız Rusya'dan Rostov Ural karşılaşması olacak. 19.30'da oynanacak bu karşılaşma. Sonraki karşılaşmamız da Hobro Vejle karşılaşması olacak Danimarka'dan. Bu karşılaşmamız da 19.30'da oynanacak. Bir sonraki karşılaşmamız da Hollanda 2. Liginden Maastricht Jong PSV karşılaşması olacak. Bu karşılaşmada 21.00'da oynanacak. Ondan sonraki karşılaşmamız da İsviçre'den Thun Seit O3 karşılaşması olacak 21.15'te. Son karşılaşmamız da Belçika'dan Westerlo Seraing karşılaşması olacak. Bu karşılaşmamız da 21.45'te oynanacak. Toplamda söylediğim gibi 5 tane karşılaşmamız var. Bu 5 karşılaşmanın hem rolling açısından analizlerini hem de rolling dışı hem kombine açısından hem de daha ideal tercihler açısından analizlerini hep beraber yapacağız. Para kazanmak isteyen arkadaşlarım ve aynı zamanda bahisler hakkında veya analiz hakkında bilgi edinmek isteyen, hani bu analizlerin nasıl yapıldığı konusunda bilgi edinmek isteyen, tüyoların nasıl olduğunu dinlemek isteyen arkadaşlarım da iyice videoyu dinlemeyi unutmasınlar lütfen. O zaman daha fazla vakit kaybetmeden ilk maçımıza geçebiliriz. İlk karşılaşmamız Rusya'dan Rostov-Ural karşılaşması. Bu karşılaşma için <clears throat> şunu söyleyebiliriz. Rostov biraz daha böyle hem atan hem yiyen bir takım. Evet, gol atıyorlar. Güzel gol atıyorlar kendi liglerinde. Ama aynı zamanda yiyorlar. Hani sevdiğimiz türde bir takım. Ural hani keza atma soru anlamında biraz sorun yaşıyor. Ama yeme konusunda gerçekten bizi mutlu edecek bir takım. Yani evet, çok gol yediler. Yaklaşık oynadığı maçların 2 katı kadar gol yedi Ural.
Yani bu karşılaşma için Ronik açısından ilk yarı 0.5 üst tercihini ve maç sonu 1.5 üst tercihlerini takip edeceğiz. İlk yarısından bir gol bekliyoruz. Maç geneli 2 gol bekliyoruz. Eğer ilk yarıdan gol gelmezse de maç sonu 0.5 üst tercihini ve yurt dışından takip eden arkadaşlarım da maç sonu 1 üst tercihlerini takip edip değerlendirebilirler telafi açısından. Rolling dışı analiz olarak bu karşılaşmada Rostov evinde oynayacak ve evinde oynayacağı için ben biraz daha üstünlük kuracağını düşünüyorum açıkçası. Bundan kaynaklı olarak hani Ural da evet yiyor. Hani Rostov atacaktır. Ural da yiyecektir. Ama hani <clears throat> karşılık da verebilir. Çünkü Rostov da defansif anlamda çok da iyi bir iş göstermiyor açıkçası. Yani bu karşılaşma için ev sahibi 1.5 üst tercihini önereceğim. Biraz daha ideal tercih olarak hem evinde oynadığı için Rostov hem de evinde hani gol atma yüzdesi hani 2 gol civarında ve 2 gol de ben bu karşılaşmada Ural'a karşı bulacağını düşünüyorum. Aynı zamanda bu karşılaşmanın 2.5 üste kadar gidebileceğini düşünüyorum. Yani alternatif bahis olarak karşılıklı gol var değerlendirebilirsiniz. Ama benim için daha ideali 2.5 üst olacaktır. Onun daha ideali de ev sahibi 1.5 üst tercih olacaktır. Bu karşılaşma için hani biraz daha böyle sürpriz sistem kuponlarınız için hani farklı bir bahis söyleyeceğim. Bu karşılaşmada Rostov'un handikaplı kazanmasını bekliyorum. Yani 2.80'de oranı var. Güzel. Hani yüksek bir oranı var. Sistem kuponlarınızda bu karşılaşma için bu sürpriz bahsi değerlendirebilirsiniz. Yani Rostov'un handikaplı kazanmasını. Bu karşılaşma için analizlerim bu şekildeydi. Bir sonraki karşılaşmamıza geçebiliriz. Bir sonraki karşılaşmamız Danimarka'dan Hobro Vejle karşılaşması. Bu karşılaşma 19.30'da oynanacak. Vejle yani liginde birinci. Zaten maça da deplasmanda olmasına rağmen favori olarak çıkıyor. Hobro biraz daha alt sıralarda. Ya bu karşılaşma için rolling açısından analizlerim. Yani ilk yarı 0.5 üst tercihini takip edeceğiz. Maç genelinde 1.5 üst tercihini takip edeceğiz. Biraz daha fırsat bahisi aslında. İlk yarıdan gol gelmezse de maç sonu 0.5 üst tercihini ve maç sonu 1 üst tercihini de yurt dışına takip eden arkadaşlarım takip edip değerlendirebilirler bu karşılaşma için. Şimdi Vejle'nin favori olduğunu söyledim. Zaten liginde de üstün bir futbol sergiliyor. Hani iyi gol atıyorlar. Zevkli, yani maçları güzel oluyor, keyifli geçiyor. Hem seyir zevki açısından hem de bahis açısından. Bu karşılaşmada ben deplasmanda oynamasına rağmen Vejle'nin 2 gol en az bulacağını düşünüyorum. Deplasman 1.5 üst tercihi değerlendirilebilir. Yani Vejle çok gol yemiyor. Biraz daha hani <clears throat> karşı gol var tercihi. Hani bundan kaynaklı ben biraz riskli görüyorum. O yüzden hani önermeyeceğim bu tercihi. Yani evinde oynuyor ama ben hani biraz riskli gördüğüm için bu tercihi önermiyorum. Ama karşılaşmanın 2.5 üste kadar gidebileceğini düşünüyorum. Yurt dışından takip eden arkadaşlarımız deplasman 2 üst tercihini de takip edip veya maç önü değerlendirebilirler. Güzel de bir oranı var. Bir tık riskle beraber değerlendirebilirsiniz. Hani biraz daha böyle sistem kuponları için hani yüksek bir oran olmasa da maç sonu 2 ve 2.5 üst tercihini Yani kuponlarınızı kombine şeklinde ekleyebilirsiniz. Maç sonu 2 ve 2.5 üst. Hani biraz daha böyle bana düşük oran yeter diyen arkadaşlar da maç sonu 2, 1.5 üst olarak kuponlarına ekleyebilirler. Bu karşılaşma için de hem rolling açısından hem de rolling dışı olarak analizlerimizi yapmış olduk. Bu karşılaşma için de analizlerim bu şekildeydi. Üçüncü karşılaşmamız ise Hollanda 2. Liginden Maastricht Young PSV karşılaşması. Bu karşılaşma 21.00'da oynanacak. Bu karşılaşma için şunu söyleyebiliriz. İki takım da hem atan hem yiyen takım. Zaten Hollanda 2. Ligi hani gerçekten kazançlı bir lig. Hani gününde bahis, yani gününde doğru bahsi bulduğunuz zaman, ben açıkçası doğru bahsi bulduğumu düşünüyorum. Hani doğru bahsi, doğru maçı bulduğunuz zaman güzel kazançlı bir lig aslında Hollanda 2. Ligi. Bu karşılaşma için rolling açısından ilk yarısından bir gol bekleyeceğiz. Maç genelinde 2 gol bekleyeceğiz. İlk yarı 0.5 üstü tercihimiz, eğer hani ilk yarısından gol gelmezse telafisi olarak maç sonu 0.5 üst tercihini yurt dışından takip eden arkadaşlarım da maç sonu 1 üst tercihini takip edip telafi açısından değerlendirebilirler. Rolling tercihlerimiz bu şekildeydi. Şimdi rolling dışı analize gelirsek dediğim gibi hani Hollanda 2. Ligi çok gollü geçen bir lig. Yani bu iki takım da zaten atıp yiyen bir takımlar. Bu karşılaşma için ben karşılıklı gol var tercihinin geleceğini düşünüyorum. Benim ideal tercihim karşılıklı gol var olacaktır. Bu karşılaşmanın hemen 2.5 üste kadar da gidebileceğini düşünüyorum. Aynı zamanda bir tık riskle beraber, yani biraz da oran yükseltmek isteyen veya riskli kombinelerini eklemek isteyen arkadaşlarım 3.5 üst tercihini de biraz riskle beraber değerlendirebilirler. Yurt dışından takip eden arkadaşlarım eğer oran verirse maç sonu 2 üst tercihini değerlendirebilirler. Aynı zamanda maç sonu 3 üst tercihini de bir tık riskle beraber yurt dışından takip eden arkadaşlarım değerlendirebilirler. Bu karşılaşma için aynı zamanda ilk yarısından yine yurt dışından takip eden arkadaşlarım bir üst tercihini de değerlendirebilirler. Bu karşılaşma için de analizlerim bu şekildeydi. Şimdiden herkese bu karşılaşma için bol şanslar diliyorum. Bir sonraki karşılaşmamıza geçebiliriz. Bir sonraki karşılaşmamız İsviçre'den Thun Stade Ouchy karşılaşması. Bu karşılaşmamız da 21.15'te oynanacak. Bu karşılaşma için hani İsviçre'de Thun aslında sevdiğim takımlardan, biraz daha üst sıralarda. Hani maçlarını seyrettiğim ve incelediğim, analiz ettiğim, keyif aldığım bir takım Thun. Bu karşılaşma için de hani güzel bir karşılaşma olacağını düşünüyorum açıkçası. Daha hani gollü geçiyor. Daha böyle sevdiğimiz tarzda takımlar. Bahis anlamında bize kazandıran bir takım olduğunu düşünüyorum Thun takımının. Bu karşılaşma için şunu değerlendirebiliriz. Yani rolling açısından ilk yarı 0.5 üst tercihini ve maç sonu 1.5 üst tercihlerini takip edeceğiz. Eğer hani oran verirse de fırsat bahisi olarak değerlendirebiliriz rolling açısından. Yani rolling kasalarınızı alacaksınız rolling tercihlerini. Onu da hatırlatmış olayım. Eğer ilk yarısından gol gelmezse de maç sonu 0.5 üst ve yurt dışından takip eden arkadaşlarım maç sonu 1 üst tercihlerini telafi olarak değerlendirebilirler. Analiz olarak gelirsek hani Stade Ouchy şu an 3. sırada. Hani Thun'un evinde oynuyor.
Hani evinde oynadığı için biraz avantajlı görünebilir ama aslında hani Stade Ochi de iyi bir takım. İsviçre'nin güzel takımlarından biri. Yani o da karşılık verecektir. Bu karşılaşma için aslında ben karşılıklı gol var tercihini, yani iki takımın da birbirine gol atabileceğini düşünüyorum. Bu yüzden karşılıklı gol var tercihini değerlendirebiliriz. Aynı zamanda bu karşılaşmanın 2.5 üste kadar da gidebileceğini düşünüyorum. İlk yarısından da yurt dışından takip eden arkadaşlarım ilk yarı 1 üst tercihini değerlendirebilirler. Yine bir tık riskle beraber maç sonu üst 3 üst tercihini de yine yurt dışından takip eden arkadaşlarım değerlendirebilirler. Eğer oran verirse maç sonu 2 üst tercihini de değerlendirebilirsiniz. Hani ben risk arıyorum diyen arkadaşlarım varsa, yani sürpriz biraz daha riskli kombineler için oranı yükseltmek istiyorum diyen varsa 3.5 üst tercihini de değerlendirebilirler. Bu karşılaşma için de hem rolling açısından hem de rolling dışı analiz açısından analizlerim bu şekildeydi. Son karşılaşmamıza geçebiliriz. 5. ve son karşılaşmamız da Belçika'dan Westerlo Seraing karşılaşması. Bu karşılaşma 21.45'te oynanacak. Hani Westerlo biraz daha üst sıralarda. Yani takip ettiğimiz, sevdiğimiz takım. Ben aslında Belçika Ligi'ni severim, takip de ederim. Hani analizlerini yaparım. Sevdiğim bir lig aslında. Hani biraz daha kazanç anlamında daha böyle hoşuma giden bir lig. Yani seyir zevki anlamında da iyi bir lig. Bu karşılaşma için rolling tercihlerimiz ilk yarısından bir gol bekliyoruz. İlk yarı 0.5 üst tercihi ve maç geneli 1.5 üst tercihlerini takip edip değerlendireceğiz. Eğer ilk yarısından gol gelmezse, ilk yarıdan gol gelmedi, maç sonu 0.5 üst ve yurt dışına takip eden arkadaşlarım maç sonu 1 üst tercihlerini takip edip değerlendirebilirler. Bu karşılaşmanın rolling açısından analizleri bu şekildeydi. Rolling dışı analizlere gelecek olursak da bu karşılaşmada Westerlo'nun hem evinde olması hem de biraz daha Westerlo'yu açıkçası favori gördüğüm için ev sahibi 1.5 üst tercihini değerlendirebiliriz. Biraz daha hani yani oran olarak hani normal ideal oranları, ideal bir oranda hani değerlendirmek isteyen arkadaşlarım ideal kombinelerinde bu tercihi değerlendirebilirler. Benim bu karşılaşma için ideal tercihim ev sahibinin 2 golü olacak. Bu karşılaşmanın 2.5 üste kadar da gidebileceğini düşünüyorum. 2.5 üstünün oranı hani küçük bir miktar da olsa biraz daha fazla. Ama 2.5 üste kadar da gidebilir. Eğer hani yurt dışından takip eden arkadaşlarım varsa bu karşılaşma için de maç sonu 2 üst ve maç sonu 3 üst tercihini bir tık riskle beraber biraz da sürpriz bir şekilde değerlendirebilirler. Bu karşılaşma içinde hem rolling açısından hem de rolling dışı olarak analizlerimi yapmış oldum. Bu karşılaşmayla beraber de bugün için analizlerim bu kadardı arkadaşlar. Toplamda 5 karşılaşmanın hem rolling açısından hem de rolling dışı bahisler olarak analizlerini yaptım. Ben güzel bir karşılaşmalar olacağını düşünüyorum ama bugün için yani rolling dışı bahislerde, hani rolling için zaten kasamız belli, ayırdığımız miktar belli. Ama rolling dışı bahisler için hani hem kombin açısından değerlendirmek isteyenler için hem de tekli veya canlıdan takip etmek isteyen arkadaşlar için bu tercihleri biraz daha hani küçük bir tutarda değerlendirebilirsiniz. Biraz daha hani cumartesi veya pazara göre biraz daha riskli geçeceğini düşünüyorum bugünün. Hani rolling dışı bahisler için. Ondan kaynaklı olarak da hani bu uyarıyı da buradan yapmış olayım.
Hani videolarımızda güzel güzel ilerliyoruz. Güzel güzel de kazandırdığımızı düşünüyorum. Hani son birkaç videodur aslında biraz çok hani tepkinizi görmüyorum. Hani yorumlara destek verebilirsiniz. Fikirlerinizi yazabilirsiniz. Eleştirilerinizi yazabilirsiniz. Herkesin fikri, yorumu benim için önemli. O zaman videoyu burada bitirebilirim. Beni dinleyip değerli vaktinizi ayırdığınız için teşekkür ediyorum. Şimdiden herkese bol şanslar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.